Dostlar selamlar. Burada yine sizlerle beraber Asya pazarına beraber yine kimle giriyoruz? Sevgili Ali Can Kutlu ile giriyoruz. Bu sefer radarımızda Jo Jin-ho var. İnşallah doğru telaffuz etmişimdir. Çabi'ye de çok selamlar olsun. Hoş geldin Ali Can.
Hoş bulduk, selamlar. Mart ayında ilginç bir şekilde birlikteyiz yine Ersin.
Ya biz seninle artık her transfer döneminde Asya'nın biz gediklisi olunca kulüp sinek ikili olmaya devam ediyoruz. Allah Yar'la başlamıştı hikaye. Allah Yar büyüdü, koca adam oldu. Hasti'ye yolladık onu. Evlat gibi arkasından sen rahatça konuşabilirsin. Türkiye senden öğrendi o dönem onu. İlk videolarından biriydi kanalın. Sonra Kim Min-jae serüvenimiz var. Kim Min-jae'de hiç unutmuyorum, Xabi ile geldin. Abi sen övüyorsun. Allah'ım diyorum yarısı doğru çıkarsa çok iyi, fazlası doğru çıktı. Acayip bir Kim Min-jae performansı izliyoruz ve Fenerbahçe'nin Asya pazarındaki hamleleri üst üste iyi çıkınca hikaye genç bir oyuncuyla Jo Jin-ho ile devam ediyor. Sözü sana bırakmadan önce tabii ki herkesin merak ettiği ilk soruyu soracağım. Jo Jin-ho'yu nerede izlediğini öğrenerek başlayalım hikayeye.
Ya şimdi şöyle şeyler vardır ya, insanlar sadece hobi olarak birçok şey yaparlar. Hani atıyorum ben Japon müziği dinlemeyi seviyorum. Yok işte Arjantin cazı benim favorim tarzı insanlar vardır ya. Ben onlardan değilim. Öncelikle onu söylemem gerekiyor. Benim işim scoutluk, bölgem Asya.
Doğru.
Ana bölgem Asya. Ben 2016 yılından beri TR Scouts'ta Asya şefliği yapıyorum ve Asya bölgesi benden soruluyor. O zamandan beri Asya'yı izliyorum. Yani Kim Min-jae'nin çıktığı ilk maçtan Tomiyasu'nun Japon 2. liginde çıktığı ilk maça kadar şanslıyım ki izledim. Yani şöyle düşün, bunları hiç kimse tanımıyorken ben izliyordum. Kimse de konuşmuyordu onları. Şimdi dünyaya açılınca, Türkiye'ye gelince de konuşma şansım oluyor. Sayende de oluyor. Jo da benim yaptığım işlerden birisi de YouTube'da Türkiye'den de izlenilebilecek Kore Ligi U18 maçlarını izlemek. Özellikle yaz aylarında, Ağustos ayında bütün futbol ligleri sona erdikten sonra Ağustos ayında Kore'de U18 turnuvası düzenleniyor. Bu K-Lig'de oynayan takımların U18 turnuvası düzenleniyor ve ben bunu yakından takip ediyorum ki bu gençleri önceden izleyeyim diye keşfetme isteği.
Peki Kim Min-jae'yi de buradan örnek vermiştin.
Joe da Tabii. Yani Kim Min-jae'yi de hani izledikten sonra ilk maçına çıktı, Jeonbuk'ta orada oynamaya devam etti falan. Joe'yu da ben orada izlediğim oyunculardan birisi. Notlarım arasında da vardı Joe. O sayede birkaç maçını izlediğim için zaten Twitter'da yazma şansım oldu. Burada da seninle anlatıyorum. Davetin için çok teşekkür ederim tekrardan.
Eyvallah abi. Her zaman kanal senin biliyorsun o konuda.
<chuckles> Sağ ol.
Şeyi soracağım. Hatta mesela biz bir oyuncu geldiğinde genellikle ücretli üyelik siteleri var. Instat gibi, Scout gibi. Girip oradan görüntülerine bakmaya çalışıyoruz.
Jo Jin-ho'da öyle bir ihtimal de yok.
Öyle de yok, hayır.
Jo Jin-ho'yu ya senin gibi izleyen bilecek ya da anlattığı şeyin üstünde oturacak kaynağının diyerek Jo Jin-ho topuna girmek istiyorum yavaş yavaş. Genç bir oyuncu ve Fenerbahçe'nin İshak Vural'dan sonra ikinci atılımı, sene içindeki atılımı ve Kim Min-jae'den sonra sanki bu çocuk sezon sonuna bırakmadan kapıp alalım gibi bir izlenim olmuş. Ki chatte de şeyi soruyorlar mesela şu an. Oyuncuyla kesin anlaşıldı mı? Ver Talha. Talha hazırladı. Bizimle beraber antrenmanlara çıkmaya başladı.
Hala hazır.
Galibiyet fotoğrafına girdi Jo.
Aynen öyle. Yani öncelikle Kim Min-jae'nin etkisiyle diye başlamak gerekiyor. Türkiye'nin hani sadece bu oyuncu tüketen bir lig olmasından artık Asya pazarına açılan, oradaki potansiyelli oyuncular alıp yetiştirip belki Avrupa'nın en üst liglerine ve takımlarını hazırlayan yapıya büründüğünü görüyoruz yavaş yavaş. Fenerbahçe ve Kim Min-jae örneği bunun en önemli örneği zaten.
Tabii.
Kore'nin en çok tanınan ve sevilen oyuncularından birisi olduğunu anlatmıştık Kim'in. Jo da böyle bir örneği görünce, Jeonbuk zaten aynı takımdan geldiği için de daha ekstra da bir rahatlığı var Joe'nun. Aa bak, benim takımımda oynayan bir oyuncu belli bir süre sonra Türkiye'ye gitti ve başarılı oldu. Ben de bunu yapabilirim. Hatta aynı takıma da gidebilirim düşüncesiyle Fenerbahçe'ye geldiğini düşünüyorum ben. Şimdi Jo kimdir? Jo 18 yaşında merkez orta saha oyuncusu. Asıl mevkisi 8 numara diye adlandırdığımız merkez orta saha. Ama U18 turnuvalarında da Kore'nin özellikle U18, U19 takımlarında da, özür dilerim, U18, U17 takımlarında da ofansif orta saha olarak oynayabilen bir oyuncu. Sağ ayaklı bir oyuncu ama sol ayağı da gayet yeterli. Boyu 1.72, öyle çok kalıplı bir oyuncu değil, onu söyleyeceğim, anlatacağım zaten ama öyle kilosundan bahsetmek daha gerekmiyor şu anda. Herhangi bir profesyonel maçı yok. Jeonbuk takımın U18 takımın oyuncusu. Şöyle Kore'de ve Asya'da şöyle bir sistem var, özellikle Kore'de. Bir takımın altyapısına girdiğin zaman o takımın altyapısındaki oyuncular aynı ortaokula gider, aynı liseye gider. Birlikte sabah derse girerler, sınavlarını verirler. Öğleden sonra akşamları maça çıkarlar, antrenman yaparlar.
Mükemmel bir sistem değil mi peki bu? Türk futboluna da örnek olması gereken sistem aslında.
İnanılmaz, inanılmaz. Çünkü onlar birlikte Aynen öyle.
Neyse, bu bambaşka bir mevzu da.
Yani birlikte zaman geçiriyorlar, birlikte yaşıyorlar. Birbirlerini çok iyi tanıyorlar. Yani bu mental anlamda bağlantıları birbirleriyle çok yüksek oluyor ve A takıma çıkmayı başaran 2-3 oyuncu olduğu zaman birbirleriyle en iyi oynayabiliyorlar. O yüzden Joe'nun hani yetişmesi vesaire çok iyi bir kulüpte, çok iyi bir sistemde. Önce onu belirtmek gerekiyor. Bunun dışında Joe'nun güçlü yönlerine gelmek gerekirse videolarda zaten görmüşsünüzdür ama şunu belirtmek gerekiyorum. O videolar 2018 yılında. Yani 4 sene öncesi ve 15 yaşındaki çocukla 18 yaşındaki çocuğun arasında çok büyük bir fark var futbolculuk anlamında.
Tabii.
Tek fark olmayan şey şu Ersin, İnanılmaz bir tekniği var. Yani pas yeteneği çok yüksek. Oyunu okuması inanılmaz. Yani futbol IQ'su denilen olayda pas yeteneği, tekniği ve bu tabiri caizse yumuşak bilekleriyle birleşince top ayağına geldiği zaman iyi işler yapacağını bekleyebilirsin Joe'dan. En önemli özelliği bu Joe'nun. Yani bunu da şunu tekrardan söylemek istiyorum. Ben Joe'yu 20 maç izledim. Böyle bir oyuncudur %100 diyemiyorum. Benim izlediğim maçlar 4-5 maç toplamda birleştirip izleyebildiğim kadarıyla notlarımdan birleştirip bu gözlemleri yaptım. Bunu belirtmek istiyorum tekrardan.
Gözümde canlanan profil fizik gücüyle değil daha çok inceci, orta sahanın ortasında, yani 8 numara vari, 6'dan ziyade inceci 6'lar da oluyor çapa diye tabir ettiğimiz ama sanki ona daha fazla değil daha çok 8'e yönelik.
Hı. Tabii.
İleride kilit pas yüzdesi nasıl olur bilmiyorum. Tekniği nasıl olur sen anlatacaksındır tabii ki de.
Hı hı.
Potansiyel olarak Kore futbolunda da görülüp Türkiye'ye biraz da kimin devreye girerek getirilen bir oyuncu gibi geldi bana.
Aynen öyle. Yani şöyle söyleyeyim ben. Özelliklerini konuşmaya devam etmeden önce U18 turnuvasının şampiyonuydu geçtiğimiz sene Jeonbuk. 4-1 kazandılar finali. Bir asisti var.
Jeonbuk da oranın Porto'su mudur kardeşim? Sen anlat, sen biliyorsun.
Tabii. Tabii. Jeonbuk en büyük takımı Kore'nin. Jeonbuk en büyük, en başarılı takımı. En yetiştirici takımı da aynı zamanda Seoul'la birlikte. Suwon ve Ulsan da aynı şekilde gayet iyiler ama Jeonbuk en üst taraftadır. Şampiyon kapatan takımın beyniydi. Yani bir Kore'de şeyini buldum ben. Bu şeyi yazarken, thread'i yazarken bir röportajını buldum. Onu çevirdim vesaire. Ben her maç öncesi maç kayıtlarını izledim, rakipleri izledim ve ona göre oyun sistemini yaptım ve takım da benim üzerimden oyunu kurmayı tercih etti dedi. Yani 8 numara olarak oynarken de 10 numara olarak oynarken de takımın hücum aksiyonları hep Joe'dan geçiyor. Ve Joe'nun futbol zekasının çok yüksek olduğunu söyledim. Mesela top kendisine geldiği zaman ikinci bölgeye geri gelir topla almaya ve çok hızlı bir oyuncudur aynı zamanda. Yani hızlıdan kastım driblingi yüksektir. Çok çabuk hızlanan bir oyuncu görüntüsü sergiledi maçlarda ve birden topu ileriye taşıyabiliyor. İkinci bölgeden üçüncü bölgeye ve boşa kaçan oyuncuları, takım arkadaşlarını paslarla besleyebiliyor. Biraz zayıf bir oyuncu, yani güçlü bir oyuncu değil. İkili mücadelelerde öyle çok dengeli olsa da
Yaşı da erken be hocam. Elif Elmas'ın o dönemini hatırlıyorum çünkü.
yaşı erken tabii. Bir de Kore bir de abi. Hani Kore, yani Kore'de inanılmaz güçlü fizikli oyuncuları stopere atıyorlar ya da kaleci yapıyorlar. Öyle şey yapamazsın, göremezsin ama yine de Avrupa'ya bu güç anlamında biraz kendisini geliştirmesi gerekecektir. Böyle durumlarda bu stoper beni fiziki anlamda zorlayacak diye düşündüğü zaman sol kanadı ya da sağ kanadı kendisini açıyor ve oradan oyun kuruyor. Yani uzun pas atıyor, orta açıyor, takım arkadaşlarını besliyor. Bu tarz noktalarda gerçekten çok başarılı bir oyuncu Joe. Böyle de sözü tekrardan sana atabilirim.
Şöyle, bir tane soru var. Benim bu oyuncuyu telaffuz etmem imkansız. O yüzden yardımına ihtiyacım var. Alican hocama sorar mısın? Kore milli takımındaki Wang In Beom, Wang In diyeceğim ama benzetiyorum ben.
Hwang.
İkisi arasında benzer yönler var mıdır? Tarz olarak benzetmek gerekirse demiş şey.
Ya şu anlamda benziyor. Bunu da belirteyim. Asyalı oyuncuların bu mücadele hırsı, dün zaten gördük nasıl hani kim geriye koştu 90. dakikada, yani o hırs, mücadele, 90 dakika pes etmeme ve çalışkanlık her Asyalı oyuncuda, özellikle Koreli oyuncuda neredeyse vardır. Joe da Hwang arasındaki en büyük benzerlik o. Hwang'ın top taşıma özelliği gayet iyidir. Doğru, ama Joe'nun top taşıma özelliği ben gideyim, topu taşıyayım, iyi pozisyon bulayım, gol atayım değil. Tamamen takım arkadaşlarını beslemesi aslında Joe'nun. Şöyle bir eksik noktası var. Ben tekrardan izledikten sonra onu da fark ettim. Onu belirtmeyi unutmuşum. Bazen topu ayağına çok tutabiliyor. Yani o kadar oyun kurucu ve bütün hücum aksiyonları onun üzerinden geçiyor ki Jeonbuk U18 takımının ve Güney Kore alt yaş takımlarında aynı zamanda topu ayağında bir tık fazla tutabiliyor. Ama bunun sebebi de en yetenekli oyuncusu olması takımın. Yani hakkı vardır yani, doğru.
Ya bu çok normal değil mi? Yani mesela Elif Elmas'ı aldığımızdan hep örnek vereceğim. Çünkü o dönem Fenerbahçe'ye gelmiş genç yeteneklerden o ön plana çıkan.
Hı hı.
O dönemde Elif'in de fiziksel gücü yetersizdi.
Hı hı.
Çok konuşuluyordu.
Evet.
Fenerbahçe'de inanılmaz bir gelişim sergiledi. Yine ayağında acaba çok mu top tutuyor? Neden? Erdal abi buna mesela şey diye açıklıyordu.
Hı hı.
Kendini göstermek istiyor bulduğu kısa sürede.
Tabii.
Genç oyuncularda bu var.
Hı hı.
Çünkü geleceğini daha inşa etmemiş. Orada bir kendini kanıtlama çabası çok normal.
Hı hı.
Yani bu noktada ondan da Fenerbahçe'ye adapte olduğunda bambaşka şeyler bekleyebiliriz. Kerem Yıldırım'ın çok güzel bir sorusu var. Türkiye Ligi'nden bir oyuncuya benzetsen kime benzetirsin? Mesela Can Bozdoğan'ın da benzer özelliği var mı diye de sıkıştırmış araya hemen Kerem.
Çok yanlış değil. Yani şöyle söyleyeyim, hani Arda'nın o topu ayağına yapışması, kolay kolay kaybetmemesi tamamen yeteneğiyle alakalı ve pasları da gayet yeterli.
Evet.
Yani şöyle söyleyeyim ben. Arda kadar mesela hücumda şut ve gol tehdidi olmayan ama daha iyi pasör, yine de benzer dribbling özelliklerine sahip, top sürme özelliğine sahip, kolay kolay top kaybetmeme özelliğine sahip bir oyuncu. Can doğru olabilir ama ben Can'ın futbol zekasının çok yüksek oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Joe gerçekten oyunu çok iyi okuyabilen, yani inanılmaz kilit paslar atabilen bir oyuncu. Öyle kaleyi çok denemez mesela. Öyle hani ben gol atayım değildir Joe'nun tarzı. Gerçekten topu ben taşıyayım, olmadı mı? Yapamıyor muyum? Geri döneyim, bir set hücumuyla tekrardan rakip savunmanın kilidini bozmaya çalışayım düşüncesindeydi onu izlediğim maçlarda Joe.
Zaten merkez orta saha ziyade, yani 10 numaradan ziyade daha topu geride oynayan, Çağrı'nın da sorusu yanıtlansın diye soruyorum.
Tabii. Hı hı.
Ki Emre de aynı soruyu sormuş. Daha 8 numara gibi düşünebileceğimiz bir oyuncu ama bu noktada kariyerin de nereye gideceğini bilemiyorsun oyuncunun. Bir anda güçleniyor. Yine aşağıda paylaştım. Ferdi de şu anki gücünde değildi. Ferdi de bambaşka bir güç anlamında seviye atladı.
Tabii.
Güçlenir, bambaşka bir şey çıkar. Ayağı temiz altı olur belki, bilemezsiniz. Ama önemli olan Fenerbahçe'nin bu atılımları yapması, altyapıda sadece Türk oyunculardan değil, yabancı oyunculara da açması. İshak Vural'ın mesela sadece pasaportu Türk. Yani günün sonunda bütün hayatı boyunca yurt dışında eğitim almış. Oranın önemli altyapılarında oynamış bir oyuncu. Yine baktığınızda Jo bambaşka bir kültürden gelen ama Fenerbahçe altyapısını da mentalite bakımından ileriye taşıyacak bir oyuncu. Yani Fenerbahçe'nin U19 maçlarında bunu gördüğümüzde artık ulusallaşan altyapı takımlarını Avrupa'da görüyoruz. Yavaştan Türkiye'de de görmeye başlayacağımızın habercisi. Umarım ben Afrika pazarına da açılırız diyorum mesela.
Evet.
Oralarda da çünkü düşük ücretlere cevherler çıkartabilecek bir ülke Türkiye. Yani zamanında İlhan Cavcav'ın yaptığının altyapıda yaparsa bir takım bambaşka yerlere gelebilir. Ben yine Jo özeline geri döneceğim. Jo özelinde aslında önümüzdeki sezon onu U19'da bir macera bekliyor gibi öncelikle.
Tabii.
Ama Fenerbahçe taraftarının U19 maçlarına da büyük aslında ilgisi var. Orada da izleyeceklerdir. Sen yakın zamanda A takım yolu görüyor musun Jo için? Yabancı sınırı da aslında sıkıntı.
Yani şöyle, tabii birkaç nokta var o konuda. Öncelikle yabancı sınırı dediğin gibi, bir de aynı zamanda 15 ile 21 yaşları arasında 3 sene altyapıda forma giymiş bir oyuncuyu oynatma zorunluluğu, ondan sonra 2, ondan sonra 3 diye devam edecek bu olay. Eğer kural değişmezse. Joe'nun yabancı sınırına takılması çok normal. Ama şöyle bir durum var. Öncelikle Arda zaten var ya da başka orta sahalar var. Jo niye geliyor olayının iki açıklaması var. Birincisi, yeni bir pazara kimle açılan bir kapı var ve bu kapının devam etmesi ve daha da gelişmesi için bir sirkülasyona ihtiyacı var. Yani bir orta saha var diye başka orta saha alınmaz durumu yok. Hele ki Kore'nin yetenekli oyuncularından birisini alıp yetiştirip belki oynatıp parlatıp ileride satmak çok daha farklı bir aslında etiket getirecektir Türkiye'ye, özellikle Fenerbahçe'ye. Yani Türkiye'deki herhangi bir kulüp değil, Fenerbahçe'dir Asya pazarına açılan kapı diye görülebilir. Bu birinci konu. İkincisi, bu sebepten dolayı Joe'nun kendisini Türkiye'ye alıştırması gerekecek, ligi anlaması gerekecek, oyuncuların sistemini anlaması gerekecek, belki İngilizceyi daha iyi öğrenmesi gerekecek vesaire ve bu bir süreç. Bu bir süreç ama oyuncunun da 19 yaşında olacağını hatırlatalım önümüzdeki sezon başında. Yani U19'da oynayacaktır belki bir sezon, belki yarım sezon oynayıp zaman zaman Fenerbahçe'nin maç kadrosunda da yer alacaktır. Belki kupa maçlarında bile forma giyebilecektir Jo, hani alışması için ama bu bir süreç. Allah Yar'da da demiştim, hatırlıyorsunuz, öyle gelir gelmez oynayamaz Allah Yar. Onun belli bir sürece ihtiyacı var. Bir iki senesi var A takımda oynaması için diye.
Felaket bir İstanbulspor kariyeri sonrası oynatılmadı.
Joe'nun Aynen öyle.
Ukrayna'da kendini bulan bir Allahyar ve genç geldiği için hala vakti vardı. Kendini buldu. Ne kadar kâr ederek sattın şimdi Allahyar'ı. Yani bunlar aslında Fenerbahçe'nin attığı kurşunlar hep bu ara vurdu gençlerden.
Aynen öyle.
Gençlerden kolay kolay zarar etmedi.
Ama vuramaya da bilirdi. Fenerbahçe denemeye devam ediyor. Bu da çok iyi. Özellikle Jo özelinde de en büyük şansı bence Kim Min-jae'nin olması takımda. Kim Min-jae sadece vatandaş anlamında değil.
Kesinlikle.
Mesela ilk aklıma şey geliyor işte. O efsane Milan kadrosunda Kaka orada, Ronaldo orada, Pato oraya geliyor. Ronaldo kenara çekiyor, şey diyor. Sen Kaka gibi gece dışarı çıkmayanlarla mı olacaksın, benim gibi gece dışarı takılan Brezilyalılardan mı olacaksın diyor. Bir orada eski Brezilya Ronaldo gibi bir abi figürü var. Ama Fenerbahçe'de Kim Min-jae daha bir işimin tüm disipliniyle yapayım. Düzgün, seni de ileriye taşıyabilecek bir üst profil sanki.
Ya şöyle düşün, yani bir kulüpsün ve senin Kim Min-jae transferin sonrası böyle bir pazardan başarılı oyuncular, potansiyelli oyuncuları alabileceğini görüyorsun. Bunun dışında Güney Kore gibi futbol kültürüyle yetişen gençlerin iyi bir altyapı eğitimi alan, iyi bir eğitim alan ve futbol anlamında sadece görevini yapmaya odaklanan oyuncuları Kim Min-jae sayesinde Türkiye'ye getirme durumunda oluyor. Yani potansiyelli oyuncuları, bir de Güney Koreli oyuncuları, Japon oyuncuları sen biliyorsun Almanya'ya çok transferleri oluyor. Hollanda'ya gidiyorlar, Belçika'ya gidiyorlar.
Tabii canım. Çok seviliyorlar.
Yani orayı tabii çok da seviliyorlar çünkü görevlerini iyi yapıyorlar. Türkiye böyle bir kapıyı Fenerbahçe özelinde konuşuyorum. Fenerbahçe bu kapıyı kimle açtı? Kim gibi bir potansiyelle açtı ve kim potansiyelli bir oyuncuyu açması sebebiyle Kore'deki potansiyelli oyuncular, kim böyle bir şey yaptıysa belki ben de yapabilirim. Bak orada oynuyor zaten düşüncesi olur ve Güney Kore pazarını kazanırsın, Asya pazarını kazanırsın. O tarz oyuncuları Fenerbahçe'ye kazandırırsın ve böylece potansiyelli oyunculara şans verip ileride parlatıp satabilirsin de. Yani büyük bir potansiyel, büyük bir kapı var. Denemeye değer bir durum ki hani Jo gelsin oynasın bir bakalım durumu da değil. Jo gerçekten Avrupa kulüplerinin de istediği, Güney Kore medyasında da yazıyordu, Portekiz, Almanya, Danimarka takımları istiyordu Joe'yu.
Tabii.
Joe'nun potansiyelli bir oyuncu olduğu gerçek. Fenerbahçe'de ona şans verirse, kendisini iyi geliştirirse, üzerine de düşerse önümüzdeki sezon olmasa bile belki ondan sonraki sezona itibaren kendisini kanıtlayabilir Jo. %100 düşünüyorum bu konuda.
Ki altyapıdan gelen değişik bir jenerasyon var. Fenerbahçe'nin yerli kadrosunda da bence son dönemlerin en iyi kadrosu var. O Galatasaray'ın çok meşhur bir jenerasyon ekibi vardı. Fenerbahçe'de de geçmiş dönem altyapıdaki çalışan scoutların bir araya getirmesi de çok değerli bir ekip oluştu orada. Bu ekip nereye evrilecek çok merakla bekliyorum. Buraya da bu tarz nokta atışı transferler yapılabilirse günün sonunda mesela altyapıdan oynatma zorunluluğu da diye de bir şey var Süper Lig'de. Yine Avrupa'ya yazdırırken 21 yaş altı 3 sene kulüpte oynamış oyuncu durumu var. Mesela bu sene Ferdi oraya evrildi. Ferdi'yi çok gençken getirmeseydin artık o kuraldan faydalandıramayacaktın.
Evet.
Fenerbahçe'nin bunları denemesi çok çok önemli.
Asya pazarında mesela Kim Min-jae için yayınlanan, yayın hakları alan Güney Kore kanalı hatırlıyorum ben. Onu koydukları. Sen paylaşmıştın hatta.
Tabii.
Şimdi artık onu çift yaparlar mı? Jo'nun gelmesini de dört gözle beklerler mi?
Yani sadece o değil. Yani görüyorsun birçok Koreli hani basın mensubu, Koreli influencer vesaire vesaire Kim Min-jae'nin varlığı sebebiyle Türkiye ile alakalı içerik üretiyor. Türkiye'ye geliyorlar, Fenerbahçe maçına geliyorlar. Yani tezahürat yapıyorlar. Gördün yani stadyumda.
Tabii canım.
O kadar büyük bir şey pazar. Yani Güney Koreli insanların da tabii Çabi çok daha iyi anlatır bunu. Twitter hesabı da en kısa zamanda açılır umarım. Biliyorsun zaten Güney Koreli insanların ne kadar hani hasta olduğunu futbola. Dünya Kupası'ndan hatırlayın. 2002'de genç arkadaşlarımız hatırlamaz belki ama bizim 3. olduğumuz sene Güney Koreliler inanılmaz düşüyordu Türklerin üzerine. İnanılmaz bir dostluk kurulmuştu ve hani orada bir kapı açılır düşüncesi vardı. O kapı şöyle oldu. Bizden gitti Türkiye Güney Kore'ye ama Oğulcan da selam söylemiş. Selam söylüyor.
Oğulcan da burada, buralarda.
Evet.
Zaten daimilerden sağ olsun. Vallahi Asya'dan toplasak bambaşka hikaye olur. Oralara girersek çıkamayız. Ben de şeye teşekkür edeyim. Kim Min-jae haberini veren Jason Lee, Hanshin Lee. Çok teşekkürler.
Hı hı.
Türk basını uyudu aslında. Biz Hanshin Lee'den öğrendik. DM'den de kendisine yazdım.
Hı hı.
Sağ olsun doğruladı. Sonrasında zaten burada çıktı oyuncu.
Hı hı.
Orada da artık bir kitle oluştu. Türkiye'yi takip eden, Türkiye'den oyuncu pazarına giren ve maçlar özelinde bence özellikle Kim Min-jae de üst düzey performans gösterdikten sonra ufak bir sempati de oluştu. İnsanın aklına şey geliyor mesela, Koreli oyuncu şey diye düşünür. Kim Min-jae Çin'den değil Fenerbahçe'den zıplayacak Avrupa'ya. Şimdi bir genç oyuncu daha aldılar.
Evet.
Artık bir merkez gibi görmeye başlarlar. Şey sorumu soracağım. Şimdi Jo Jin-ho'yu biz orta saha oyuncusu olarak tanıttık.
Hı hı.
Mevcut durumunda, mevcut yaşında 8 numara olarak oynayabileceğinden bahsettik. Her iki ayağında kullanabilen teknik bir oyuncu olacağından bahsettik. Bu noktada eksilerinde sen daha çok fiziksel gelişimini tamamlaması gerektiğini söyledin ki o yaş grubunda birçok oyuncuda bu durum mevcut.
Hı hı.
Öte yandan artılarında ise kilit pasları koydun değil mi? Doğru raporu çıkartıyorum şu an.
Tabii.
Büyük resmi çıkartmaya çalışıyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki potansiyeli tabii ki her genç oyuncunun var ama sana neler vaat ediyor? Yani nereye kadar gider Jin-ho?
Hı hı.
Kritik soru. Seni de biraz ateşe attım, kusura bakma.
Güzel soru. Güzel soru. Yani şöyle söyleyeyim ben. Profesyonel maça çıkmamış bir oyuncu hakkında bunu net olarak söylemek çok zor. Hele ki Avrupa'ya yeni gelmiş bir oyuncu hakkında net olarak söylemek gerçekten kolay değil. Şimdi şöyle söylemek gerekiyor. Ben Twitter'da yazarken kumaşı iyi diye bir tabir kullanmıştım. Bunun sebebi de insanlar hani daha kolay anlasın diye. Çünkü bazı futbolcular çok çalışarak kendisini başarılı pozisyona sokarlar. Bazılarının gerçekten yeteneği vardır.
Jo yeteneği olan, alt yaş kategorilerinde bile yeteneğiyle öne çıkan, 8 numara ya da 10 numara olarak oynayabilen, savunması pek güçlü olmayan, paslarıyla takım arkadaşlarını besleyebilen, duran top kullanabilen, oyunu iyi okuyabilen, oyunu yönlendirebilen maç içerisinde lider ruhlu da bir oyuncu bu arada. Kaptan olarak da çıktığını söylemek gerekiyor U18 turnuvasında birçok maça. Tek şunu söylemek gerekiyor. Eğer üzerine düşülürse, gelişimi iyi ilerlerse, sakatlık sorunu yaşamazsa ben Joe'nun Bundesliga'da hani Bayern Münih, Dortmund, Leipzig seviyesinin bir tık altında gayet başarılı bir kariyerin olabileceğini düşünüyorum uzun yıllar. Leverkusen, işte atıyorum başka kim olabilir orada? Gladbach olabilir, Wolfsburg olabilir. Yani Freiburg bile şu zaman mesela Freiburg'da çok temiz oynar, onu söyleyebilirim.
Eintracht Frankfurt.
Frankfurt aynen öyle. Bu takımlarda ben kendisini geliştirdikten sonra 23 yaş, 22-23 yaşından itibaren ki yaklaşık 2-3 sene sonra bu, orada oynamaya başlamasını ve kendisinin de başarılı olabileceğini düşünüyorum. Yani şunu söyleyeyim. Mainz'da mesela 27 yaşındaya kadar, özür dilerim, 26 yaşına kadar Kore'den çıkmamış Jae-sung Lee oynuyor. Biz onu Türkiye zamanında önermiştik.
Evet.
Gelmemişti, istememişti. Ben Almanya 2. lige gideceğim demişti. Holstein Kiel'e transfer oldu zamanında. 25-26 yaşında. İkinci Bundesliga'da 2 sene geçirdi. Mainz'a transfer oldu ve şu anda Mainz'ın en iyi oyuncularından birisi ve tecrübeli bir oyuncu. Yani bir oyuncunun başarılı olması için kendisine şans tanınması ve süre alması gerekiyor. Üzerine düşülmesi gerekiyor. Joe'nun bu sene olmasa zaten bitti artık. Önümüzdeki sene kendisini bir ısınması gerekiyor lige, Türkiye'ye. Ondan sonra yavaş yavaş süre alır, kendisini geliştirir, kendisini kanıtlar. Fenerbahçe'de çift haneli satış artı %20 pay, %30 pay vesaire öyle bir transferle Joe'dan iyi bir gelir elde edebileceğini düşünüyorum.
<chuckles>
Öyle potansiyeli de var Joe'nun.
Ki zaten dediğin takımlarda da mesela Bayer Leverkusen örneğini alalım. Ortada Aranguiz'le Kerem Demirbay oynuyor.
Hı.
Yani şu an şunlardan birini Fenerbahçe'ye almaya kalksan alamazsın.
Tabii.
Öyle bir bonservise çıkamazsın. Yani, Bayern Münih, Dortmund seviyesi zaten bambaşka bir seviyeler. Onlar artık,
Hı hı.
ya Elif Elmas'ın zorladığı seviyeler. Ki bence bu transferlerde Elif Elmas'ın da büyük payı var. Elif Elmas'ın yükselişi sonrası genç oyuncular daha rahat geliyor Fenerbahçe'ye. Bir sene Elif Elmas'ı satmışsınız.
Hı hı.
Dönmüşsünüz bir sene sonra Vedat Muriç'i satmışsınız. Ki Vedat Muriç'in kariyerinin de zirvesi Fenerbahçe'dir.
Hı hı.
Her ne kadar Rize'de başka oynasa da.
Tabii.
Yani yetiştiren ve satabilen bir profil olma yolunda iyi ilerliyor Fenerbahçe. Ki elinde de değerli asetleri var. Kim var? Szalai var. Arda şu an mesela, her hafta bizim yurt dışı olarak takip ettiğimiz, İngilizce takip ettiğimiz scout hesapların paylaşımlarına konu oluyor Arda. Ve bu çok önemli işin PR kısmında da.
Evet. Hı hı.
Yani hikaye Fenerbahçe'ye de güzel bir yere doğru evriliyor ama olmazsa olmazı bunun başarı olacak. Bu sistemin kalıcı olması bir yerde mevcut başarıyla da alakalı. O yüzden altyapıda daimi çalışanların mevcut düzenin korunması ve başarının bir an önce gelmesi de bu noktada önemli yer tutacaktır diyeyim. Ağzına sağlık. Ben çok teşekkür ederim sana. Akşamın bu vakti birçok insanı konuk ettik. Birçok insan bizimle beraber oldu. Jo Jin-ho'yu senden dinlediler. Bir de beğenip daha çok insanın önüne atarlarsa şu an çok mutlu oluruz. Alican iyi ki geldin.
Ben teşekkür ederim <clears throat> davetin için. Çok keyif aldım her zamanki gibi. Umarım biraz olsa da tanıtabilmişizdir Joe'yu. Umarım en kısa zamanda sahada görürüz. İzlemeyi sabırsızlıkla bekliyorum ben de.
Biz seninle zaten Asya pazarına iyice alıştık. Fenerbahçe'de Asya pazarına girdikçe seninle programlarımız sürecek. Xavi'yi de konuk etmek isterdik. Xavi çocuğu tanımıyor. Ben hatalı bilgi vermeyeyim dedi. Ona da çok teşekkür ederiz. Daha Asya pazarına girdikçe, Kore'ye girdikçe Xavi'yi de görürüz yayınlarda. Gelecek Asyalı oyuncu da yine biz Alican'ı konuk ediyor oluruz. Ya Hollanda'dan belki oyuncu çekeriz. O da ayrı konu. Senin yaşadığın yerden.
Tabii tabii. Oradan daha ben direkt saha içerisinde, maç içerisinde neler izlediğimi anlatmam biraz daha doğru olur sanki ama umarım en kısa zamanda yine birlikte oluruz.
Direkt oyuncuyu buluruz o zaman.
Tabii tabii. Aynen.
<chuckles> Chat, kendinize çok iyi bakın.
<chuckles>
Bir sonraki Bi' Bilene Sor'da ne zaman olur bilmiyorum. Belki yine bir genç yetenek alınır. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.